Comic Adam'dan herkese selamlar. Şubat ayı yeni çıkan çizgi romanlar listesiyle karşınızdayım. Son üç videodur sadece comicleri listeleyip diğer türlere yer vermiyordum. Fakat bundan sonra yerli, Frankofon, Latin ve bağımsızlara da yer vereceğim. Manga ve fumetti kitlesine hitap etmediğim için maalesef onlardan bahsetmeyeceğim. Artık listemize başlayabiliriz. Comicler. Marmara Çizgi'den Karanlıkta Sevdiğin Ben. Arka Bahçe'den Miss Marvel Cilt beş aşırı ünlü. Epsilon'dan orijinal adı Something is Killing the Children olan Archer Tepesi Çocukları. Yerliler. Kara Karga'dan Bırak Üzülsünler. Kamil Lofçalı'dan Hasat İlktaş ve Dark İstanbul'dan Ustura Kemal Eski Bir Hikaye. Frankofonlar. Alfa'dan Wunderwaffen Cilt iki, Cilt üç ve Tenten sekiz kitap takım kutulu. Avrupa Bağımsızlar. Sırtlan'dan Starman ve Dex kitaptan yeni bir bin dokuz yüz seksen dört uyarlaması. Amerikan Bağımsızlar. Supersonic Comics'ten Bowie ve yabancı yayınlarından Acayiplikler Ansiklopedisi. Bu ayki çizgi roman listesini Karanlıkta Sevdiğin Ben, Hasat, Tenten ve Wunderwaffen benim bu ay alınacaklar listeme girdi. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.